Bir yaşında bebekle seyahat. Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size Deniz'le birlikte çıktığımız seyahatten bahsetmek istiyorum. Daha önceki videolarımızda seyahatle ilgili bir şeyler paylaşmıştım. Şimdi Deniz bir yaşını geçtiği için on beş aylık aşağı yukarı. Bu seyahatimizde farklı neler yaşadık, bir yaşından sonra bebekle seyahatte neler oluyor, bunları sizinle biraz daha paylaşmak istiyorum. Deniz'i uyuttuk ve bir kafeye geldik. Kahvelerimizi içiyoruz. Fırsat bu fırsat. Hazır Deniz'in yokluğunda biraz sakinken hızlıca bu videoyu çekelim istedim. Hemen seyahatimizi anlatmaya başlayayım. Bir, biz dört günlüğüne Prag şehrine geldik. Çek Cumhuriyeti'nin Prag şehrindeyiz şu anda. Çok tatlı, çok şirin bir şehir ve bebekle gezmek için gayet uygun. Çünkü yokuşları yok ve düz. Bebek arabasıyla çok rahat bir şekilde şehri gezip dolaşabiliyorsunuz. Havası biraz soğuk fakat beni takip edenler zaten bilir. Ben soğuk havalardan çok endişelenmeyen bir anneyim. Çünkü bebeği düzgün bir şekilde giydirdiğimiz zaman soğuk havalardan korkulmaması gerektiğini düşünüyorum. Yine doktorumuzun da benzer yönlendirmeleri olduğu için tam tersi soğuk hava bebekler için daha bile sağlıklı. Daha güzel uyuyorlar. Eğer hastalıkları varsa daha hızlı iyileşiyorlar. O nedenle hava herhangi bir engel teşkil etmiyor seyahatimiz için. Şimdi biraz da uyku ve beslenmeye geleyim. Çünkü bir anne olarak benim en çok üzerinde kafa yorduğum konulardan birincisi uyku, diğeri de beslenme. Deniz dışarıda çok uyumamaya başladı. Özellikle altıncı yedinci ay, ayından sonra gündüz uykularını genelde evde uyuyabiliyor sadece. Bu nedenle uykularını biraz düşürmüştüm. Fakat iki uykudan yavaş yavaş tek uykuya geçme dönemindeyiz. Tek uyku uyuyarak bu seyahatimizi sürdürüyoruz. Tek uyku olması biraz günlük programımızı rahatlattı. İki uyku olsa biraz daha belki ay uyuduk çıkalım, ay ikinci uykusu geliyor hemen geri dönelim gibi daha sıkışık olabilir. Aynı zamanda bebek arabasında rahat uyuyamıyordu. Hemen etrafa bakıp etrafta neler olup bittiğiyle daha çok ilgileniyordu Deniz. Ama burada biraz mecburen bir şans verdim ve bebek arabasında ilk defa uyuduğunu fark ettim. O da yine bir artı kazandırdı bize bu seyahatte olmamız.
Bununla birlikte, e, beslenmesiyle ilgili Deniz'e ayrı yemekler de hazırlıyoruz ama yavaş yavaş bizim yemeklerden de yemeye başladı. Fakat yine de, e, be-, Deniz'in yemeklerini rahat hazırlayabilelim diye hem de, e, daha rahat, daha konforlu bir, e, seyahat olsun diye kalacak yer olarak otel odasını değil de bir evi tercih ettik. Airbnb nokta com diye bir site var. Ben genelde, e, yurt dışında yaptığım seyahatlerde bu siteden faydalanıyorum ve, e, bir ev tutuyorum. Evin içinde hem mutfağı hem banyosu oluyor. Deniz'in kıyafetleri tükendiği zaman yıkayabiliyorum. Çamaşır makineleri oluyor. Yine ocağı olduğu için Deniz'in yemeklerini istediğim gibi ben kendim hazırlayabiliyorum. Aynı şekilde bizim için de Avrupa'da sabah kahvaltılar bazen sıkıntılı olabiliyor. Damak tadımıza uygun şeyler bulmakta zorlanabiliyoruz. Bu nedenle evde, e, olduğumuz zaman kendi damak tadımıza uygun kahvaltılar hazırlayabiliyoruz. Bu açıdan da evde olması çok daha konforlu oluyor. Evde kalmamız çok daha konforlu oluyor. Bununla birlikte seyahatte dikkat ettiğim, e, noktalardan bir tanesi yine uçağa binerken Deniz'e en son bindiriyorum. Çünkü uçakta sıkılmaması çok önemli. Çok sıcak olabiliyor. E, yine sıcakta bunalmaması için, terlememesi için de en son uçağa biniyoruz genelde. Ve eğer mümkünse tam uyku saatine denk getirmeye çalışıyorum uçağı. Ya da Deniz'in uykusunu uçuş saatine denk getirmeye çalışıyorum. Çünkü havada zaten bir uğultu var. Uçak zaten hafif hafif sallanıyor. Ee, çok daha rahat bir şekilde uyuyor ve, e, uçuş çok daha sıkıntısız, daha rahat geçiyor. Bununla birlikte, e, bebeklerle seyahat etmekten çekinmeyin derim. Çünkü seyahat gerçekten insana çok iyi geliyor. Değişik yerler görmek, farklı şehirlerde bulunmak insanın modunu çok güzelleştiriyor, değiştiriyor, vizyonu genişliyor. Ve küçük bebeklerimizin olması sebebiyle bazen ay dur şimdi gitmeyeyim, bebekle zor olur, üşütür ya da hava soğuk, zahmetli olur gibi bazen, e, anneler ya da, e, aileler kendilerini seyahatten, e, geri koyuyorlar. E, lütfen bunu yapmamaya çalışın. En azından kendinize bir şans verin. Çok uzun olmasa bile daha kısa kısa seyahatler yapmaya çalışın. Ama yine de kendinize engel olmayın. Benim seyahatimizle ilgili paylaşacaklarım bunlardı şimdilik. E, yine Instagram'dan da her gün seyahatimizle ilgili bir şeyler paylaşmaya çalıştım. Oradan da takip etmişsinizdir belki. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Siz seyahatinizle ilgili herhangi bir şey paylaşmak isterseniz lütfen videonun altındaki yorumlar kısmında bizimle paylaşın.
Eğer kanalımıza hala abone değilseniz sağ taraftaki Acemi Anne logosunun üzerine gelerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.